İskenderun'da Gaziantep Et Mangal. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu lahmacunun güzelliğine bakar mısınız? Antep'e gitmeye gerek yok. Bunu nasıl yersin? Şöyle tutarsın. Başta şöyle bir nane dokunuşu yaparsın. Olmazsa olmazı şöyle maydanoz dokunuşu. Çok az domates. Tabii domatesin burada güzel olması gerekiyor. Çok da boğmayacaksın. Çok az soğan eklemek istiyorum. Fazla değil. Hafiften dokunuş. Ben biber de yakıştırıyorum. Közlenmiş biber özellikle. Buna çok yakışıyor. Biraz kırmızı, biraz da yeşil. Yeşiller de girdiğine göre artık limon yağmuru yapılabilir. Limonla besle onu ve görsel şov bak. Şurada ne yaparsın? Şöyle tutarsın çıtır çıtır bak. Çıtır çıtır sesler eşliğinde kocaman bir şey. Bence lahmacun böyle yenir. Benim tarzım bu şekilde. Odun ateşinde incecik çıtır çıtır. Yanında da böyle buz gibi bir ayran. Arada canın sıkıldı, limon sık ve devam et. Tek kelimeyle efsane.